Türk savunma sanayinin öncü firmalarından Baykar tarafından geliştirilen Bayraktar T B üç silahlı insansız hava aracı, bir atış testini daha başarıyla tamamladı. Dünya havacılık tarihinde bir ilke imza atarak kısa pistli bir gemiden iniş kalkış yapan Bayraktar T B üç SİHA, geliştirme sürecinde yeni bir kilometre taşını daha geride bırakarak mühimmat entegrasyon testlerini sürdürüyor. Bayraktar T B üç SİHA, Roketsan tarafından geliştirilen İHA yüz yirmi iki süpersonik füze ile havalandı. Atış testi için gökyüzüne yükselen Bayraktar T B üç, elli kilometreyi geçen mesafeden deniz üzerinde bulunan altı çarpı altı metre ebadındaki perdeli hedefi tam isabetle vurdu. Atış testinin lazerle hedefleme görevini havada bulunan Bayraktar T B iki SİHA üstlendi. Bayraktar T B ikinin işaretlediği hedef, Bayraktar T B üç tarafından başarıyla imha edildi. Böylece havada bulunan iki SİHA'nın koordineli lazerle işaretleme ve hedefe angajman yeteneği de başarıyla test edildi. Belirlenen takvim doğrultusunda, Bayraktar T B üçün mühimmat ve faydalı yük entegrasyon testlerine geliştirme süreci boyunca devam edilecek. Test, Bayraktar T B üçün silah sistemleriyle entegrasyon yeteneğini ve operasyonel kabiliyetlerini doğrulamak amacıyla gerçekleştirildi. İHA yüz yirmi iki, yüksek hızı ve hassas vuruş kabiliyetiyle dikkat çekerken, test kapsamında iki farklı SİHA platformunun birlikte çalışabilme kapasitesi de kanıtlanmış oldu. Bu, Türk SİHA'larının koordineli operasyonel yeteneklerini bir üst seviyeye taşıyan bir başarı olarak öne çıkıyor. Bayraktar T B üç, katlanır kanat yapısı ve kısa mesafede iniş kalkış özelliğiyle tasarlanmış bir platform olarak, özellikle T C G Anadolu gibi amfibi gemilerden operasyon yapabilme kabiliyetiyle biliniyor. Bu testle birlikte, T B üçün yalnızca keşif ve gözetleme değil, aynı zamanda taarruz kabiliyetine sahip bir sistem olduğu da netlik kazandı. İHA yüz yirmi iki süpersonik füzenin yüksek hızı ve vuruş hassasiyeti, T B üçün deniz ve kara hedeflerine yönelik etkili bir silah platformu haline geldiğini gösteriyor. Bayraktar T B üçün atış testini başarıyla tamamlaması, Türkiye'nin insansız hava aracı teknolojilerinde geldiği noktayı bir kez daha gözler önüne seriyor. Test, yalnızca T B üçün yeteneklerini değil, aynı zamanda Baykar ve Roketsan arasındaki işbirliğinin meyvelerini de ortaya koyuyor. İHA yüz yirmi ikinin süpersonik hızda hedefe ulaşması ve tam isabet kaydetmesi, Türk savunma sanayinin yerli mühimmat geliştirme kapasitesindeki ilerlemeyi simgeliyor. Bu gelişme, Türkiye'nin deniz üstünlüğünü artırma stratejisi açısından da büyük önem taşıyor. Bayraktar T B üçün T C G Anadolu gemisinden operasyon yapabilme potansiyeli, Türk Deniz Kuvvetleri'ne esnek ve güçlü bir taarruz kabiliyeti sunarken, İHA yüz yirmi iki gibi gelişmiş mühimmatlarla donatılması, denizdeki tehditlere hızlı ve etkili yanıt verme kapasitesini artırıyor. Ayrıca, T B iki ve T B üçün birlikte çalışabilmesi, Türkiye'nin SİHA filosunun çok katmanlı ve entegre bir operasyonel yapıya sahip olduğunu kanıtlıyor.
Bayraktar T B üçün atış testi, Türk savunma sanayinin yalnızca platform geliştirme değil, aynı zamanda bu platformları yerli mühimmatlarla entegre etme konusundaki yetkinliğini bir kez daha ortaya koydu. Testin başarısı, Türkiye'nin insansız hava sistemlerinde dünya çapında lider konumunu pekiştiren bir adım olarak değerlendirilebilir. Özellikle süpersonik füze teknolojisinin SİHA'larla birleşmesi, Türkiye'yi bu alanda öncü ülkelerden biri haline getiriyor. Deniz operasyonlarına yönelik kabiliyetleri ve gelişmiş silah sistemleriyle T B üç, uluslararası pazarda dikkat çekecek bir platform olma yolunda ilerliyor.